Evet, bugün İzmir Kemalpaşa Nazarköy'deyiz. Gördüğünüz gibi her yer nazar boncuğu. Çok güzel görünmüyorlar mı sizce de? Gökyüzüne doğru uzanan nazar boncukları. Gözünüzü gördüğü her yer
Niye bir zarar vermek için?
nazar boncuğu.
Bu gelip ondan sonra
Bakın. Böyle satış yapılan dükkanlar var. Aynı zamanda nazar boncuğu ocaklarını da görebiliyorsunuz. Nazar boncuğuna doyabileceğiniz bir yer burası. Her yerde çeşit çeşit nazar boncukları, desenler. Bunları sıcakta şekillendirmek biraz zor olsa da incelemek gayet zevkli. Bakın burada papatya şeklinde, balık şeklinde nazar boncukları.
Sağlık versin. İş versin de koşalım. Aynen. O 3 ay pandemide patlayacaktı.
Bakın buralar hep nazar boncuğu dolu.
Hiç de etmeyeceğim.
Buraya gelince zaten böyle şey gibi olduk biz. Evde oturup
Evde sen oturuyorlar ki evde zaten yani.
Hayır, pandemide.
Bir sürü hediyelik alabilirsiniz buradan.
Vallahi buraya gel, buraya gel. Evde siz iyisiniz yine köylerde.
Nazar boncukları.
Köye de gelemedik.
Abi geldik vallahi cumartesi hep buradaydık. Ocakta, evde, ocakta, evde.
Biz de işte bahçeye gittik. Annemlerin bahçeye gittik hemen yukarıdan. Burası kalabalık diye korktuk.
Da teyzeler oturmuş akşam sohbeti yapıyorlar. Her yerde nazar boncukları. Bunları işlemek çok zor. Bir taş ocağına girdiğiniz, pardon boncuk ocağına girdiğinizde gerçekten özellikle yazın içine girdiğinizde nefes alamıyorsunuz arkadaşlar. Ama ona şekil vermek, renklendirmek, renkleri uyumlandırmak çok güzel.
Size nazar değmesin. Kimseye değmesin.
Para yok. Çıktı. O zamanlar
Allah nazarlardan korusun dediklerinden.
Bunlar da öyle dönüyor. Çünkü şimdi bir oraya dönüyor, bir oraya dönüyor.
Çok güzelmiş değil mi? Çınar ağacı da eşlik etmiş nazar boncuklarına ve hoş geldiniz diyor bize.
Arkadaşım da aynı sıkıntı oldu. Onun telefonu değişti, benim komple ekran değişti. Şimdi ben kendi cebimden bir daha yaptım. 7500 lira telefon.
Sizin geldiğimiz yer kapanmış galiba.
Fesleğen değil mi? Burası işte. Daha önce gelmiş.
Hayır.